Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün size Survival Games'in on yirmi birinci bölümüne karşınızda. Ben de sizin için video yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yanında Melih var, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kanka, başlıyorum.
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Güzel Baba Survival Games sekizinci bölüme karşılamak arkadaşlar. İnşallah güzel oyun olur. Ben size göstermek için ben unutmayın arkadaşlar. M S S C Server'ınız Adrenalin map'indeyiz. Ve de arkadaşlar Texture Pack'in de adı Last Default arkadaşlar.
Umut kanki hemen arkana koş, tamam mı kanki, hemen arkana koş.
Tamam kanki. İnşallah da video çıkar arkadaşlar.
Burada iyi set çıkartırız.
Bayağıdır deniyoruz yani. Kanka niye oraya gittin ki şurada?
Burada iyi rota var oğlum, gel.
Ay çok geç aldım chestleri. Elim hala soğuk.
Oo shit.
Sen nereden gittin ev? Evin içine mi girdin?
Aynen orada bak, dümdüz gel bak, beni görüyor musun? Gel.
Ha, gördüm. Hadi Mehmet, güveniyorum sana. Neredesin lan?
O şey oraya dümdüz gel, arkasında bir tane kapı var bak. Sen oraya niye gittin sen? Sen oradaki rotaları topla, sen orayı topla, ben şuradaki üstlerini alıp geliyorum.
Mehmet gel. Orayı topla da adam gelirse ne yapacağım?
Orada kılıç çıkar yüzde yüz.
Aha çıkar çıkar. Çıkıyor şu an zaten.
Aa ben kılıç buldum zaten.
Ben abi olta falan buldum ben. Full leather setim de.
Dur ben sana item getireceğim, bunları niye atıyorum ben anlamıyorum ki.
Kılıç lazım.
Bir de kılıç çıkacak sana, şimdi ben yukarıdan getiririm yani. Hop sana bir tane kılıç.
Abi demir pantolon falan çıktı güzel de.
Sana bir tane taht taş tahta balta taş şey ay lan söyleyemiyorum tahta.
<laughs> Tamam. Tamam sen sus.
<laughs> Tahta kılıç.
Aha tahta balta buldum.
<laughs> İyi. Arkadaşlar umarım da video çıkar yani arkadaşlar. Bayağıdır el deniyoruz. Çıldırdım artık.
Abi ben sövdüm bir bu şeye bağladım. Ee, altmış üç style'e bağladım.
Abi şuradan
Benim iki tane demirim var Mehmet, neredesin?
şuradan çıkan şeye iteme bak ya. Leş gibi item çıkıyor.
Burada crafting var mı Mehmet?
Bilmiyorum kanki.
Hadi oğlum neredesin, ben evdeyim.
Tamam bir dakika, ben aşağı atlayacağım şimdi.
O yayın var mı?
Hop. Geliyorum yanına.
Mehmet hadi. Şu sen misin? Ha tamam o.
Aynen.
Yay yay yay. Yay diyorum bebeğe.
Oh. <laughs>
Oğlum yay dışında her ha attı. <laughs> Al bu da benden hediye. Onu alına bunlar da bedava. İki tane demirim var.
Sadece yeterli.
Crafting var mı burada?
Yok. Allah. Gel dostum, aşağıdaki chestleri niye almadın sen? Salak mısın?
Hayır değilim. Smoke be every day.
O başım nasıl ağrıyor biliyor musun?
Kanki neredesin?
Oradan indim aşağıya, aşağıdayım oğlum.
Oğlum crafting lazım ya.
Gel ortaya gidelim bari.
Oğlum burada iyi şey item çıkıyor söyleyeyim.
İyi item çıkıyor da. Bakla mı alacaksın?
Yok ya biz bak yapmayız <laughs> ya.
Bak yapmayız diyor. Sonra bir bakıyoruz. Bak yapıyor.
Adam mı?
Hadi ortaya gidelim de aynı sword yapak bari, böyle ne yapacaksın? Lan ne vuruyorsun?
Adam mı var şurada ya?
Sana vereyim mi Iron Sword'u?
Gerek yok.
Adamlar demir set oldu. Adam var demir sette.
Dalsak alırız ya.
İki tane var arkasında. Gel gel gel. Hiç görünme, hiç görünme.
He, adam beni gördü. Geliyor mu? Yok, onlar ikili timler.
Ben sana, ben sana dedim oğlum. Ah, şimdi herkes, hepsi benim üstüme.
Bu gitti yere.
Ya istiyor mu?
Yay ver.
Al. Şş, al al. Okun var mı?
Hayır.
Her şeyini ben mi vereceğim Mehmet, al.
Tabi sen vereceksin.
Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Oo.
Arkadaşlar bu arada yüz abone oldum yani yüzü de geçtik yani.
La tamam yeter anasını satayım.
Sus lan. Tebrik edeceğim oğlum adamları. Sana nem de senin mi videon?
Evet.
Tamam sen çekiyorsun, ben sana bir şey diyor mu şu an?
Adam ölmüş Mehmet, beleş item.
<laughs> Oğlum nasıl gidiyorsun biliyor musun sen?
Nasıl gidiyorum? Taş kılıç istiyor musun?
Kullanıyorsun. Var. Şartlar dörtte kanki valla.
O zaman bana sahip çık. Iron Sword'u bende kalsın çünkü senin zırhın kötü. Adam geliyor gel.
Adam var şurada, tek kişi mi?
Tek kişi de ne yapabilirsin?
Ya Umut aman Melih, ben hep isminizi karıştırıyorum, gel lan şuraya.
Oğlum bak. Daha deri chest, e, leather chest blade'im var. Konuşuyorsun. Sen şöyle bir e, altın chest
Adam var bak, gel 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 gel.
bak kesme.
Gel gel. Adam golden apple yedi. Golden carrot yedi işte. Umut aman Melih gel bak, beni delilendirme çocuk.
Ok spam yap. Çekil. Çekil çekil. Çekil. Ya Mehmet beni niye yakıyorsun? Benim suçum ne?
Adam golden apple yedi.
Oo helalsin Mehmet.
Nice hocam.
Adamın dibisin lan.
Oğlum sen ben yattığım şey içine sen girdin.
Oğlum oltan varsa ver.
Olta var kanki, bir dakika şey. Hani alamazdık lan?
Oğlum adamın dibisin lan, vurmadım bile adama.
Bir dakika.
Diamond Sword'um vardı adamın.
Hayır. Ay kimiz şimdi kimi seti iyi sence?
Tamam abi. Abi ya.
Bak kafalık attım şey, şey. Oltası var mı lan?
Şey, şey.
<laughs> Vallahi olta çıkmamış.
Olta ver.
Yay çıkmış.
Kılıcın ne?
Taş.
Al o zaman şunu al. Şşş.
Altı tane iron var. Al. Sen iron'ları al. Kendine yaparsın.
Sen iron'ları at bana. Ya şerefsiz hepsini de atmadı ya.
Al al.
Oğlum kendime bot falan yapacaktım.
<laughs> Al. Dört tane attım.
Neredesin? Neredesin? Ha gel. Hop şöyle alalım. İyi, ben buna gider demir chestplate yaparım. Bir, video bitmiş mi bak?
Hayır. Çabuk.
Taş kılıç koymuş adam. Hemen kendime de bir iron yapayım. Abi tek tek.
Güzel bir video oldu ya valla. Büyük map olduğu için.
Sen o adamı nasıl kestin la?
<laughs>
Oğlum benim beynim duruyor şu an.
Ay ki valla adam hiç arkası dönük de vurdum. Çat çat çat. Yakmıştım zaten adam şey Golden Apple yiyecekti. O, o zaman da vurdum zaten. Yiyordu o anda vurdum zaten. F N S de bitmiş. <laughs> Ha, aldım şunu.
Abi yanlışlıkla kask yaptım.
Geri zekalı.
Abi ya beş tane ayranı boşa harcadım. Ok lazım bana ya. Ay olta.
Adam yok mu? Sen Aa, adam var şurada. Haç ki adama hackmiş. Gel gel, ikili team var orada. Koş koş koş. Git lan git git.
Gel gel.
Onlar hackmiş.
Kaç kaç. Abi hem ikili timsiniz hem hacksiniz, ben anlamıyorum ki.
Oradan düşürüyor gel. Yapacak bir şey yok lan ki. Böyle şerefsizler olduğu sürece ülke gelişmiyor ki amına.
Aynen gelişmiyor oğlum. Kesin Türktür la bunlar.
Bilmiyorum. Adam bize doğru geliyor. Gel gel. Tim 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 tim. Buna bir şey yapma. Bu adam bizi kesmeyecek. Tamam.
Tim mi?
O adama bu, buna vuruyorlar zaten o hackler.
Tam çekil, sen geri çekil. İkili tim var orada, gel. Adamla tim olarak. Tim beyler beyler tim tim tim. Tim Allah belanı versin tim. Ha.
Adamlar geliyor. Yabancıymış lan bu bize, bize team olan. Hop.
İki bir var.
Oha! Kim vuruyor lan? Ben bir, bir kişi vurdu zannettim. Aşağı atla çabuk. Aşağı atla, beni burada tecavüz eder.
Allah!
Bizim adam vurdu sana. Aynen.
Aynen. Ama iyi yaptı. İyi ki de vurdu yani.
O malı kovalıyorlar. <laughs>
Ne yapacağız?
Oğlum video çok karanlık oldu ha. Yürü yürü gel. Clean up master.
Abi sıkıntı yok ya.
Adamı ortaya aldılar lan galiba.
Abi bizim adam delilendi.
Aa, Kutlu Türk ya. Türk Türk Türk.
Her önüne gelene tim işareti yapma oğlum. Keser belki. Türk yazdı adam ya. Adam reis ya.
Bunlar teamler mi lan?
Mehmet sakin.
Adamı yaktım. <laughs>
Oo, kestim. Kestim, sıkıntı yok.
Koş koş koş. O adam da onu kes.
Tamam, bizim adam kesti. Video bitti mi be? Adam bize niye dalıyor?
Yanıyor or çocuk. Aa öldürdü beni. Çabuk öldür onu. Canaz.
Emin misin canı az oldu?
Aynen Canaz. Adam yanıyor lan, yanıyor. Neyse arkadaşlar, video yani bitti yani, güzel bir video.
Ya çıktı oğlum, çıktı çıktı çıktı.
Aynen çıktı video yani arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse bay bay. Lan kapat.